yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi iki Pazar günü bizim Fethiye ekibi gelmeden sabah erkenden kalktım. Biraz cevizleri falan suladım. Bahçeyi dolaştım ta alt baca kadar. Sonra etrafı temizledim, suladım. Ocaklığı yaktım, külünü temizledim. Ve bir koşturmacadır gidiyor. Biraz sonra bizimkiler yavaş yavaş düşmeye başlarlar, Fethiye ekibi. Eti epey küçülttüm. Birer porsiyonluk hale getirdim. Şöyle şöyle. Ondan sonra bunları şöyle yapayım dedim. Biraz kazanda pişireceğim ama bu sefer değişik bir taktik uyguluyorum. Yatık döner şişinde iri iri yine porsiyonluk biraz mühürlüyorum, tütsülüyorum. Kebap kıvamında. Daha sonra kazana koyacağım. Kendi suyuyla çok sık vaziyette bir iki saat, üç saat gerekirse durup pişecek. İkinci partimizde kebap oluyor şişte. Bu arada İsmail geldi. Nereye gitti o? Patlıcan közlemiştim. Onları şimdi temizleyecek. Evet, son partiyi de artık kazana yerleştiriyorum. Bakalım sonuç nasıl olacak.
Şey, şey yapamadım galiba.
Azim etti bu. Ben
Kafayı oturtamadım.
Ya benim de zaten normal diş
Evet,
seni falan geçemedim.
fırçasıyla üç dakika fırçalıyor zaten.
Fethiye ekibi geldi.
E zaten üç dakika biraz.
Ama kolum yoruluyor.
Ama bunda yorulmuyor değil mi?
Hayır.
Çınar kesin bilirdi onu.
E, şeyde Curaprox'ta yorulmuyor. Çünkü Curaprox yani bence temizlemiyor.
Bu arada
Seviyor gibi böyle biraz.
Aynen.
kebap kıvamında
Kuraklık kadar gerektiren bir
E, şey olan, medium olan ama benim birazcık hassas böyle.
kazanda pişme olayı devam ediyor.
İlk başta hani bir şey olur, hassasiyet olur diye düşündüm ama alıştım yani.
Yalancının birine kapıldı kaldı gönlüm. Yalancının birine kapıldı kaldı gönlüm.
İnandı yandı yine, çekilmez oldu ömür.
İnandı yandı yine, çekilmez oldu ömür.
Çekilmez Ne
Gözlerin yeşili,
ne saçların sarısı, ne gözlerin yeşili, ne saçların sarısı.
bir daha ne Geçti yolun yarısı,
Çekilmez oldu ömür.
Geçti yolun yarısı,
Çekilmez oldu ömür.